Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ercü. Bugün sizlerle birlikte bilanço düzenlemesi üzerinde duracağız. Hep beraber görelim. Bilançonun düzenlenmesinde belirli bir sistem ve mantık vardır. Bilanço düzenlenirken önemli olan 5 tane ana hesap grubunu bilmektir. Bilançodaki hesap gruplarının numarası ve sırası bilançoyu düzenlerken önemlidir. Tek düzen hesap planındaki hesapların hepsi bilançoya yazılmaz. Bilançoya yazılacak hesaplar 1, 2, 3, 4 ve 5 ile başlayan hesaplardan oluşmaktadır. Bakalım bunlar neymiş? 1 ile başlayan hesaplara dönen varlıklar grubuna yazıyoruz. 2 ile başlayan hesapları duran varlıklar grubuna yazıyoruz. 3 ile başlayan hesaplar kısa vadeli yabancı kaynaklar grubuna yazıyoruz. 4 ile başlayan hesapları uzun vadeli yabancı kaynaklar grubuna yazıyoruz. 5 ile başlayan hesaplarsa öz kaynaklar grubuna yazıyoruz arkadaşlar. Bilanço temel eşitliğinde hata yapmamamız için bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Bilanço tablosu üzerinde göstereyim. Sol taraf 1 ve 2'den oluşur arkadaşlar. Aktif taraf. Dönen ve duran varlıklar aktif tarafımızı oluşturur. 3, 4, 5 numaralı kaynaklarımız ise pasif tarafı oluşturur arkadaşlar. Yani şu tabloyu göz önünde bulundurun arkadaşlar. Unutmayın. Bu tablo her zaman gözünüzün önüne gelmesi gerekiyor. Yani burada 1 derken birden kast 100 kasa örneğin. Bir örnek çözerek daha bir somut hale getirelim öğrendiklerimizi. Şöyle AB işletmesi 5 Şubat 2017 tarihinde aşağıdaki hesapların bilançoya yerleştirelim ve sermayeyi bulalım. Şimdi hesaplarımız şunlarmış. 100 kasa hesabının 2000 TL, 102 bankalar hesabımızda 5000 TL, ticari mallar hesabımızda 1000 TL, demirbaşlar hesabımızda 6000 TL, borç senetleri hesabında 4000 TL, banka kredileri hesabımızda ise 3000 TL, borç senetleri hesabımızda ise 500 lira bulunmaktadır. Ve fark ettiyseniz hepsinde bir kodu vardır. Bu kodların hepsi bakın 1 ile başlayan var, 2 ile başlayan, 3 ile başlayan, 4 ile başlayan var. Biz az önce görmüştük 1 numaralı hesap aktife mi pasife mi yazılıyor görmüştük. Nereye yazılıyordu? Aktife yazılıyordu. 2 numaralı da aktifti. 3 pasife yazılıyordu. 4 de pasife yazılıyordu. 5 de pasife yazılıyordu. Az önceki tabloyu göz önünde bulundurursak.
Bilanço tablomuzu oluşturursak arkadaşlar şurada AB isimli işletmenin 5 Şubat 2017 tarihli bilançosu arkadaşlar. Sığmadığı için B'si diye kısaltma yaptım. Sol tarafa her zamanki gibi aktif, sağ tarafa ise pasif yazıyoruz. 100 kasa hesabı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol tarafta aktif kısma yazdık. Çünkü 100 kasamız dönen varlıklarda bulunuyor arkadaşlar. 100 kasa hesabımız dönen varlıklardı. Dönen varlıklarımız ise aktif karakterli bir hesaptı. 100 kasada aktif oluyor doğal olarak. O yüzden sol tarafa aktifin altına 100 kasayı yazdık. 102 bankalarda aynı zamanda aktif karakterli. Çünkü 1 ve 2 numaralı, bakın 1 ve 2 ile başlayan hesaplarımız aktif tarafa yazılacak. Bakıyoruz 153 ticari mallar hesabımız da öyle aktif tarafında. 255 demirbaşlar hesabımız da aynı zamanda aktif tarafta. Ve sağ tarafa geçiyoruz. Pasif tarafa 321 borç senetleri hesabı. Bakın 3 ile başladığı için sağ tarafa yani pasif tarafa yazılmış oldu. 4 ile başlayan bir hesap olduğu için 400 banka kredileri hesabı 3000 TL olarak yazıldı. 421 borç senetleri hesabımız da sağ tarafa yazıldı. Ve 500 sermayemiz de sağ tarafa yazıldı. Çünkü 1, 1, 2, 1 ve 2 numaralı hesaplar aktif tarafa, 3, 4, 5 numaralı hesaplarımız ise pasif tarafa yazılacaktı. Peki 500 sermayeyi bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Bilanço temel eşitliğinden her iki tarafında birbirine eşitlememiz gerekiyor arkadaşlar. Toplamını yaparsak arkadaşlar 11, 13, 14 ediyor. 14.000 TL aktif taraf ediyor. Ya aktif taraf 14.000 TL ise pasif tarafın da 14.000 TL olması gerekiyor. Bakalım. 4.000, 3.000 daha 7.000 artı 5.000 12.000 eder. Yazmışız fakat 14.000 olması için 2.000 TL'ye daha ihtiyacımız var. Bize de zaten soruda sermayeyi bulalım demiş. Buna göre sermayemizi de 2000 TL bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.